Pamukkale, Türkiye'nin batısında, Denizli ilinde yer alan doğal bir oluşumdur. Beyaz pamuksu görüntüsüyle dikkat çeker ve bu yüzden halk arasında, Pamukkale olarak anılır. Aslında bu görüntünün kaynağı, bölgedeki sıcak su kaynaklarıdır. Yer altından çıkan sıcak sular, içerdiği yüksek orandaki kalsiyum karbonat sayesinde yamaçlarda birikir. Su buharlaştıkça geriye kalan mineraller, zamanla sertleşerek traverten adı verilen beyaz katmanları oluşturur. Pamukkale, sadece doğal güzelliğiyle değil, tarihiyle de öne çıkar. Hemen yanında yer alan Antik Hierapolis kenti, Roma döneminde kurulmuş önemli bir yerleşimdir. Bu bölgede antik tiyatro, agora, hamamlar ve mezarlık alanları hala ayaktadır. Aynı zamanda bölgedeki termal suların şifalı olduğuna inanılır ve bu nedenle Pamukkale binlerce yıldır insanlar tarafından ziyaret edilmiştir. Bugün Pamukkale, hem yerli hem yabancı turistler için oldukça popüler bir yerdir. Travertenler korunma altındadır ve sadece belirli alanlarda yürümeye izin verilir. Özellikle gün batımında beyaz terasların üzerinde oluşan yansıma manzaraları oldukça etkileyicidir. Pamukkale, hem doğanın gücünü hem de tarihin derinliğini bir arada görmek isteyenler için eşsiz bir yerdir.